Evet Nihat. Ee, şimdi aldım notunuzu. Azerbaycan'daki şantiyelere gidecekmişiz. Evet. Yarın hem de. Hemen toparlanabilecek misin? Tabii tabii. Projeler hazır zaten. Uçakta size de detayları aktarırım. Ee, ben gelemiyorum. Onu söylemeyi unuttum. Öyle mi? Evet. Bu hafta burada olmam gerekiyor. Ama beni Behlül temsil etsin istiyorum. Onun da yavaş yavaş Şu oyuna ısınması lazım. Anlıyorum tabii. Bütün şantiyeleri tek tek gezdir. Behlül'ü de tanısınlar artık. Gayet tabii olur. Teşekkür ederim. Behlül'e söylemedim daha. Şimdi ararım detayları onunla birlikte konuşursunuz. Peki Adnan Bey. Görüşmek üzere. Şimdiden iyi yolculuklar. Ben sık sık arar bilgi alırım senden. Tamam görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hoşçakalın. 감사합니다. <람쥬> Ajansa davet mektubu görünce dondum resmen. Burada işin tadını çıkarıyor. En son söyledi eşek kafalı. Dur bir dakika, Behlül geldi. Ben seni sonra arayacağım, hadi çok öptüm, bay bay. Aşkım, sabahtan beri kaç kere arıyorum, niye açmıyorsun? Şirketteydim, doğruca sana geldim işte. <laughs> Sıkı dur, büyük bir haberim var sana. Paris'in en ünlü ajansından davet alan tek tap model kim? Paris'e davet ediyorlar beni Behlül. Bir yıllığına hem de. Elif hemen evlenelim. Ama öyle konuşmamış mıydık? Elif hemen evlenelim. Seneye evleniriz dedik. Askerliğim falan bittikten sonra. Ya ben de onun için... Evlenelim diyorum. Bir yıl beklememize gerek yok. Ama hayatım kontrat yapacağım adamlarla. Benim için büyük bir fırsat bu. Yıllardır bekliyorum biliyorsun. Hiçbir şey umurumda değil. Evlenelim. Umurunda olmadığını biliyorum zaten. Mesleğimi hiç ciddiye almıyorsun. Mahsus yapıyorsun işe almayayım diye. Ama kusura bakma şansımı deneyeceğim. Ne istiyorsan yap öyleyse. Nereye? Gel konuşalım. Duşa gireceğim. Thank you.